Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Hande Erçel'den yepyeni gelen fotoğrafı yayınlıyoruz. İşte dizinin sevilen başrol oyuncusu Hande Erçel'in yepyeni karelerini sizler için paylaşıyoruz. Herkes sabırsızlıkla yarını bekliyor. Yarın yeni bölümümüz geliyor arkadaşlar. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak? Sizler sabırsızlıkla yeni bölümü beklerken ben de sizler için yepyeni paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız ve bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.